Günaydın, iyi bayramlar. Bayram, bayramın birinci günü. İyi bayramlar. Ben de size de verdiğim, kendime de verdiğim sözü tutup tartılacağım efendim. Evet, bunu yapacağım. Hep birlikte yapacağız. Şimdi hayır. Ben tartılmayayım diye kamer şeyi, tartıyı, hani bu bir aylık sürede tartılmayayım, e, veremem falan, hani moralim bozulmasın diye yukarı çıkarmıştım çatı katına. Şimdi oraya çıkıyoruz birlikte. Şöyle açalım. Geldik. Bakalım tartını nereye kaldırmış annem. Çünkü annemler buraya Songül yengeyle birlikte temizlediler. Tartılmadan önce bir en son balkon sefası yapıyorum. Birazdan buraya gelip sizinle konuşacağız. Evet, bunu yapacağım. Buraya gelip sizinle konuşacağım çünkü burası çok güzel ışık alıyor ve çok güzel. Ama tartıyı e, bulamadım. Annemi çağırdım. Annemi bekliyorum. Şimdi çok hızlı konuştum. Neden bu kadar hızlı konuştuğum hakkında bir fikrim yok. Tartı burada şu an. Çıkıyorum. Hazır mısınız? <laughs> Ay şu an çok mutluyum. Bir saniye hemen çeviriyorum. Ay neredesin? Neredesin? Görebiliyor musunuz? Evet. <laughs> Belki de e, son on beş yıldır asla görmediğim bir rakamdı. seksen dört. E, hemen şunu da söyleyeyim. Ben bu tartıyla tartıldığım için Ramazan'dan önce benim referansım bu tartı olduğu için tekrar bu tartıyla tartıldım. Ofise de yeni bir tartı alacağımız için ofiste e, büyük klinik tartısı olacağı için eve artık o tartılara iki yüz üç yüz lira vermek istemedim açıkçası. Bu tartı benim işimi görüyor. Aynı çıkarıyor zaten klinik tartılarla. O yüzden e, bu tartı yıllardır babaannemin doktor tartısı ve yıllardır burada duran bir tartı. O yüzden benim için bu sonuç yeterli. E, Ramazan'dan önce de söylemiştim zaten seksen dokuz civarı. Şu an seksen dört ama şu anda tok karnındayım. Kahvaltı yaptıktan üzerinden iki saat geçti. Eee... Yani belki bir yarım kilo daha az olabilirim. Öyle söyleyeyim. Yani bir seksen üç buçuk gibi olabilirim. beş buçuk altı kilo benim için çok iyi bir sonuç. Çünkü dediğim gibi ben e, Ramazan'da diyet yapmama rağmen benim metabolizma hızım normal bir hıza göre çok daha yavaş. E, çok daha problemli ve kullandığım ilaçlardan dolayı da bir takım ilaçlardan dolayı da bir tık daha beni zorluyor açıkçası. Ona rağmen çok iyi bir e, veriş bence. Yani ben çok memnunum sonuçtan.
Her şeyi bir kenara, her şeyi bir kenara koyun. Sonuçta hayatımda kendimi bildim bileli diyet sürecinden beri hiç görmediğim bir, e, kilo. Çünkü ben şunu hatırlıyorum. on dört yaşında falandım yanlış hatırlamıyorsam. Diyetle doksan yedi kiloya düşmüştüm. O zaman bile nasıl mutlu olduğumu bir ben bilirim, bir Allah. E, yani benim için, e, inanılmaz güzel bir sonuç. İnanılmaz iyi. Yani artık, e, sadece birinci derecede şişmanım. Bu bunu gösteriyor. E, aşırı kilolu sınıfından çıktım ve ki-, kilom sağlığımı olumsuz etkileyecek sınırdan çıktı. Bu benim için çok büyük bir sonuç. Hani tamam ayda belki on beş kilo vermedim ama benim için inanılmaz, inanılmaz bir sonuç. Ben çok mutluyum, çok kendimi çok iyi hissediyorum. Kendimi şimdi daha iyi hissediyorum. Eee, çünkü çoğu zaman, eee, hep böyle bir şeylerle dalga geçen, kendini motive etmeye çalışan, kendine iyi gelmeye çalışan bir Ece ile karşılaştınız. Eee, kendi sıkıntılarımı ve kendi üzüntülerimi birçok yaşadığım şeye rağmen burada hiç aktarmamaya çalıştım. Eee, buraya ben evim diyorum çünkü burası benim gerçekten evim. Eee, birçok mutluluğumu, birçok üzüntümü yine aynı şekilde, e, en yakın arkadaşlarımla en yakın arkadaş oldu, olmanız, e, her şey, ailemle iç içe olmanız, her şekilde burası benim evim. Her şeyimi paylaştım. Ama her şeyimi paylaşmama rağmen beni de zorlayan, e, benim de çok gururumu kıran şeyler de yaşadım bu mecrada. Şimdi bakıyorum böyle bir geriye neler yaşamışım. Bu kanala ilk videoyu paylaştığım zaman tartılmıyordum. Ve, e, ben ilk diyete başladığım zaman yüz otuz altı nokta dokuzu görmüştüm. Şu anda, e, seksen <laughs> üç buçuk seksen dördü görüyor olmak totalde gerçek anlamda bir elli üç kilo geride bırakmak demek benim için ki büyük bir, e, yani çok gururlu hissediyorum bir kere. E, kimine göre başarı olabilir, kimine göre başarısızlık olabilir ama kendi nezdimde yaşadığım sağlık problemlerinde, geçirdiğim operasyonlarda mücadeleyi hiç bırakmayış, bırakmayıp, e, mücadeleye devam edip geri aldığım noktalar da çok oldu ki buna siz de şahitsiniz. E, yanlış tercihlerim oldu, hatalar yaptım her insanın yapabileceği gibi ama kendimle gurur duyuyorum çünkü ben yine bu kameranın karşısına aynı umutla oturdum. Ve şu anda tartıda belki ya aman sen de işte falan sanki elli kilo oldun diye olabilirsiniz ama benim için kilomun sağlığımı olumsuz etkilemiyor noktasına geliyor olması benim için elli kilo olmakla eşdeğerdi benim için. Ee, artık ikinci derece şişmanlıktan sadece, e, hafif kilolu kategorisindeyim boyum itibariyle. Boyum da bir yetmiş bir. Ee, çok mutluyum. Gerçekten çok mutluyum.
Bize masa topluyoruz dediler. Bizi unuttular burada.
Of öyle arkadaşlar. Şu an burada yabancılar var. İranlılar. İranlılar büyük ihtimal yani. Çocukları bir kavga ediyor. Bir kavga ediyor. Anlatamam size. Vallahi başım şişti. Böyle kelimelerle ifade ede- edebilecek bir şey değil bu. Ee, yaşamayan hep bunu söyledim. Gerçekten bu durumu yaşamayan hiç kimsenin beni yüzde yüz anlayabileceğine inanmıyorum. Tabii ki anlamaya çalışılabilir. Tabii ki seni anlıyorum denebilir ama bu durumu yaşamamış olan hiçbir canlının ve kimsenin e, beni anlayabileceğine pek olanak vermiyorum açıkçası. E, öyle. Duygularım bu kadar, yani söyleyebileceğim, konuşabileceğim birçok şey varken şimdilik bu kadarla yetineceğim diye düşünüyorum. Yetinmeliyim diye düşünüyorum. Zaten günümü çekeceğim, böyle vlog gibi bir şey yapmak istiyorum. Bugün böyle bütün gün çekelim istiyorum. Ee, hem siz de özlediniz hem ben de özledim. Belki neydim onları da göstereceğim. İşte şimdi Azroş var. Azroş'la aşağı ineceğiz tekrar. Ee, belki dans, buralar şeye taktım. Müzik açıp dans etmeye. Leslie yapıyorum falan. Onları gösteriyor olabilirim. Annemi gösteririm. Annemi özlemişsiniz. Belki anneanneme gideceğim. Ona ekmek falan götüreceğim. İlacı bitmiş. Eczaneden ilaç alıp götüreceğim. Falan filan böyle bütün günü sizlerle paylaşacağım. Öptüm. Evet. Evet bakın şu, şu da bir hareket. Spor hareketi. Evde çocuk varsa bakın şimdi böyle alıyorsunuz. Yaklaşık otuz kiloluk bir dumbbell. Squat. İnanılmaz çalıştırıyor arkadaşlar. Evde çoluğunuz çocuğunuz varsa dumbbell'a hiç gerek yok. Uh, yoruldum. Hadi gelin aşağı inelim. Hadi gelin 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 hadi aşağı inelim. Ay çok mutluyum ya. Vallahi kızıcı sarı. Anneme söyleyeyim de bari kaç kilo çıktım. Belki bana para verir ödül. Evet arkadaşlar, anlıktır. Shop mop yok. Bam bam bam. Bacaklarım benim zaten çok e, normale göre zayıf ama iyice zayıfladı ve bu sefer bel oyumum çıktı bakın. Şurası çıktı yani. Şaşırtıcı, demek ki Allah bize bunları da gösterecekmiş. Ey Ece Sarı. Ey Azra Togay. Telefonumu aldın mı? Hadi gidelim. Bye bye. Ne yapıyorsunuz Togaylar ya? Biz komşularımızla bir aradayız. Çünkü birlikte karantindayız. Ne yapıyorsunuz ya?
Evet, kilomu sorun. Hadi söyleyin. Ben bu kiloyu söylemek için on yıldır uğraşıyorum.
yetmiş mi?
Ha yok, elli. yetmiş mi dedi? Bir ayda yirmi kilo verecek halimiz yok. Söyleyeyim mi?
yetmiş.
seksen üç buçuk.
İyi Ece maşallah.
Yemin et.
Evet.
Maşallah.
Kaçtın Ece?
Anneanne de şok. Anneanne benim kaç kilo olduğumu bilmediği için.
Hadi hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Kaçtı?
Neyde kaçtım?
Kaç kilo vermişim? Bir ayda?
Ya bir ayda altı buçuk kilo, altı kilo falan. Ama totalde elli üç kilo.
elli üç kilo. Bir Ece bir Azra'dan fazla bir şey daha gitti yani.
Evet. Neredeyse bir Beyza çıktı içimden ayol.
İnşallah valla şöyle bayram geçsin artık yeter. <laughs> Ama benim süperdi lan.
Gerçekten mi?
Valla. Seni bize. Bizi bir öyle edelim valla.
Bakalım ne yemek yapılmış burada bugün.
Gel gel.
Nuray Hanım'a davetliyiz. Nuray Hanım bize şahane yemekler hazırlamış. Görüyorsunuz.
Gel gel bak ne göstereceğim.
Çoban selata.
Ne zaman bitecekti onun? Haziran'da gel. Bitecekti.
Wow. Wow.
Tata.
Wow. Wow.
Gene arttı ya. Evet dün akşam Etli dolma.
Wow. Bu ne dolması? Hmm, öyle miymiş?
Yani. Ne yaptı çocuklar? Giydi mi bayramlıklarını?
Evet, Azra'nın yüksek tansiyonlu geriliminden sonra size bu akşamki bayram tabağımı göstereceğim. Bir tane dolmayı biraz önce ağzıma attım, o yüzden üç dolma. üç yemek kaşığı yeşil taze fasulyesi.
Sen dolma.
Yeşil taze fasulyesi mi? Ne oluyor bunun adı?
Annesinin,
Ayşe kadın.
Taze yeşil fasulye mi?
annesinin bir tanesi.
Ne oluyor bunun adı? <laughs> Bir tanesi mi?
Taze fasulye, taze fasulye. Yeşille alakası yok.
Ayşe kadın değil miydi o?
Yeşille konunun alakası yok.
<laughs> Ee, soğanım ve yoğurdum.
Al, geri kalanını mahalleye dağıtırsın.
Ağlama evladım çocuğum, zırlama. Anne afiyet olsun.
Afiyet olsun Ece Nur.
Gözüme kırıntı kaçtı.
Allah'ım yani gökten yağmur yağsa sana taş düşüyor.
Oha, gözünle mi yiyorsun çocuğum? <laughs> Ben buradan açmayı çok özlemiştim. Eminim siz de çok özlemişsinizdir. Şimdi ben anneanneme gittim. Geldim. Anneannemin ilaçlarını götürdüm. Geldim. E, tabii uzaktan uzaktan. O da böyle ağladı falan. Biraz buruk hissettim kendime. Ee, şimdi geldim, biliyorsunuz biraz önce yemeğimi yedim ben. Biraz önce dediğim saat beş civarı falandı. Bu arada ben iki öğün beslenmeye devam edeceğim Ramazan'dan sonra da. Bana iyi geliyor, iyi hissettiriyor. Zaten çok erken uyanmıyorum. Ama e, muhtemelen bir Haziran'dan sonra ben de işe başlayacağım. İşe başlayacağım derken ofise gidip gelmeye başlayacağız. Ee, onun hakkında daha sonra bahsedeceğim zaten sizlere. Hani yine bir diyet üzerine bir e, klinikte olacağım ama e, biraz değişik, ondan sonra bahsederim. Belki o zamandan sonra şey yapabilirim. Hani yine normal üç öğün beslenmeye dönebilirim ama şimdi iki öğün bana iyi geliyor açıkçası. Şimdi canım çok tatlı istedi bugün. Böyle menstruasyon döneminde de olduğum için açıkçası e, ne yapabilirim, ne yapabilirim diye düşünürken aklıma bir şey geldi. Ben geçen gün geçen gün BİM'den e, şu ürün gelmişti. Hurma özü. Normalde bunlar elli lira falan oluyor bu arada. BİM'de on üç liraydı. Görünce ben böyle e, açıkçası e, bir şey özü falan filan kullanmayı sev-, sevmiyorum. Yani hurma özü yerine hurmayı kullanmayı tercih ediyorum. Ama açıkçası hurma biraz sert olduğu için ve e, çok e, bu tatlıların içerisinde, tek porsiyonlu tatlıların içinde çok güzel olmadığı için böyle ezilmesi vesaire sorun oluyor yani. Neden tercih etmeyeyim dedim. Etiketini okudum. Etiketinde de yüzde yüz hurma, hurma meyvesinden e, elde edilmiştir diyor. Bu hurma özü şöyle yapılıyormuş. Araştırdım biraz. Hurmaların e, nasıl üzümden pekmez yapılıyorsa hurmadan da hurma özü yapılıyormuş. Aynı mantıktaymış. O yüzden şimdi canım da çok tatlı istiyor. Ee, biraz e, bununla kullanarak biraz yulafla biraz da sütle bir tatlı yapalım. Bakalım nasıl olacak. Güzel olursa BİM'den gidin alın. Böyle kocaman bir e, kavanoz altı yüz kırk gram ve e, on üç lira, on iki doksan gibi bir fiyatı vardı. Bence şahane. E, şimdi yulafımı alıp geliyorum. Geldim. Şimdi şu rondomu da çıkardım. Bunun içerisine e, yulafı, normal yulafı ne kadar koyayım? Yemek kaşığı koyayım. dört yemek kaşığı falan koyacağım. Bu kadar yeterli. Bunu hemen şöyle mixleyelim. Şimdi bir bardağa yakın sütümüzü koyacağız buna. Rondodan geçirdiğimiz yulaflarımızı da koyduk. Bir yemek kaşığı bence yeterli.
Ve şahane tatlım hazır. Şöyle göstereyim size. Gerçekten şahane gözüküyor. Aşırı kolay, aşırı pratik. üç dakikada falan yaptım. Gördünüz zaten siz de. Tadı efsane. Böyle kalan şeyle kaşığın ucuyla baktım. Efsane. Biraz soğutacağım, sonra yiyeceğim. Hatta böyle de yiyebilirsiniz. Tadı neye benziyor biliyor musunuz? Evde yapılmış bebek bisküvisi. Kesinlikle bunun tadı bu. Evde yapılmış bebek bisküvisi. Bunu Instagram'a da koyacağım. Buradan görmeyenler için veya detaylı tarif isteyenler için. Şahane. İnanılmaz güzel olmuş. Gerçekten inanılmaz güzel. Yani çok güzel. Ben de şaşırdım bu kadar güzel olmasına. Nasıl biliyor musunuz? Sanki sütlü bebe bisküvisi yiyorsunuz gibi ve ben onu çok severim. Hurma özü hurmadan ziyade çok daha aş-, ayrı bir tat vermiş. Pekmez gibi zaten. Ama pekmez kadar da keskin değil. Çok güzel. Kesinlikle ama kesinlikle, kesinlikle ama kesinlikle ama kesinlikle deneyin. Şiddetle tavsiye ediyorum. Çok güzel. Çok güzel olmuş. Ee, şimdi gidip video editlemeye başlayayım bence ben biraz. Ee, birkaç tane danışanımla görüşmem var. Onları halledeyim. Sonra, e, şey yaparız. Konuşuruz yine. Ha burada şunu gösterecektim. Buraya çıkardım. Şu Lifalif'in, e, bu yulaf ezmesinden, e, aldım. Geçen gün ince öğütülmüş. Yulaf çok sert gelenler, yulafı yiyemeyenler, midesini bulandıranlar, benim de danışanlarım var bu şekilde, sizden de böyle tepkiler çok alıyordum, yulaf yiyemiyoruz gibi. Bu ince öğütülmüş efsane. Deneyin. <laughs> İyi akşamlar tekrar. <laughs> Ben artık videoyu kapatıyorum. Ee, açıkçası biraz video çekmeyi, böyle vlog çekmeyi unutmuşum. O yüzden böyle çok, e, bütün günümü dolu dolu gösteremedim ama elimden geldiği kadar çekmeye. Zaten asıl amacımız tartılmak ve birbirimizi motive etmekti. İnşallah bir nebze de olsa başarmışımdır. Teşekkür ederim izlediyseniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız beni mutlu edersiniz. Instagram'dan takip ederseniz mutlu edersiniz. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bye bye.